Merhabalar. Bu dersimizde e, Sua ile ilgili yeni bir uygulama hazırlayacağız. Hazırlayacağımız uygulamada e, yeni e, yeni ve birçok sekme ekleyeceğiz. Yani yeni sayfa ekleyeceğiz. Sayfa bir, sayfa iki, sayfa üç gibi şu kısımda ekleme sağlayacağız. İlk başta şu kısım, ilk başta uygulama üstüne girelim. Uygulama, uygulama nokta isim, isim tırnak içinde e, sekme örnek örnek verme ya da örnek dersi diyelim. Bir bakalım, bir hatamız yoksa hatamız var. Şuraya acaba şey koymayalım. Evet. Sekme örnek dersi olarak işlem sunacak. Şimdi, e, şimdi buraya bir tane sekme oluşturacağız. Hemen sekme, tabii şu şeyde S eşittir sekmen parantez aç kapatıyoruz. Şu neyse fazla nokta virgül. E, bu şeyde bir sekme oluşturmuş olduk. Şimdi bakarsak eğer, gerçi daha şey yapmadık. Ee, evet, sekmemiz geldi ama burasının herhangi bir butonlar yok. Yani sayfa yok bunda. Sadece bu şeyde bir tek bir görünüm bir alan gelmiş oldu. İşte bu, bu alanda bir sekme oluşturacağız. S nokta ekle diyoruz. Yani, yani buraya bir sekme ekle, sayfa ekle dedik yani buraya. Sayfa ekle, part içinde mesela ne diyelim, bölüm bir olabilir. Ya da bölüm biri ya bir diyelim. Nokta virgül. Kaydet, kaydet dedik. Şimdi daha bakarsak eğer, yani sayfası şu bir kısmı olmadı. Şöyle silip bir daha bakarsak bölüm sekme bölüm bir, şu şeyde tırnak içine almayı unuttuk herhalde. Evet, işte geldi. Tırnak içine tırnak içine almayı unutmuyoruz çünkü ben unuttum, artık siz unutmayın. Şimdi buraya bir tane daha sayfa oluşturacağım. Ben buraya S nokta ekle ekle part içinde ve tırnak içinde Bölüm iki diyeceğim. Nokta virgül kaydet, e, kaydettim. Şimdi bakarsam artık burada iki tane sekmemiz oluştu. Şunu kapat. Bölüm, bölüm iki, yani bir, iki. İki tane sekmemiz var. Yani bu iki sekmenin içinde, içi de boş. Ben bunun içine üç beş tane bir şey yapmak istiyorum. Mesela bir buton oluşsun. Mesela bölüm birde bir tane, bölüm ikide üç tane buton oluşturabilir mesela. Ya da farklı farklı şey de olabilir. Artık ona size bağlı. Ben buton oluşturacağım. Şimdi buton nasıl oluşturacağım? İlk başta butonu burada bir oluşturmam lazım. Buton B eşittir buton parantez içinde ve tırnak içinde ya da bunu boşver. Ya da şöyle ee, buraya da bir, buraya sadece bir desek nokta virgül, nokta virgül B, B nokta B nokta buraya bağ diyeceğiz. Yani B nokta bir yere bağla. Hangisini bağlayacağız? Yani bu hangi bölüm olacak? Eşittir. Biz bunu sayfa bire mi ikiye mi bağlayacağız? Bunu sayfa bire bağlayayım mesela. Bunu sayfa bire bağla. Sayfa parantez içinde bir diyorum. bir diyorum. Yani ben burada e, birinci sayfayı e, butona bağlamış oldum. Kaydedip bakarsam eğer, evet, üstte, en üstte çıktı. O üst kısmını aşağı konum olarak aşağı inmem lazım. Şuraya da deneme yazarım en iyisi. Sayfa bir. Şuraya da bir tane B nokta üst diyerek B nokta üst diyerek bir, evet. İşte buton buraya gelmiş oldu. Bölüm bir ile iki. Hatta onu biraz daha aşağı indireyim. Şöyle elli diyelim. Evet, bu göz ve buton buraya gelmiş oldu. Ya ben bunu bölüm birinciye atlamış oldum. Yani bölüm ikide hiçbir şey yok. Şimdi tıkladığım anda e, bu da bölüm ikide e, hatamız oldu. Bu da niye gözüktü böyle? Yani bu da bölüm bir ile bölüm iki neden aynı yere buton eklenmiş oldu? Sorun şu da biz şunu yapmayı unuttuk. Biz şuradaki sekmeni bildirmedik. Yani buradaki sekmeni e, tek kaldı sayfayı e, şu S'yi yazacaktık yani. Şu şuraya başına S nokta sayfa birinci, yani sekmen sayfasına birinciyi aktar dedi, demiş olduk.
Şimdi kaydettik. Ve şimdi bir daha bakarsak eğer artık bölüm birden, yani birinciden ikinciye geçtiğim anda artık buton gözükmeyecektir. Çünkü e, bu birinci sekmende. Peki ikinci sekmene aynı şeyde nasıl yapacağız? Ya, geç adı üstünde aynı şey olacak bu da. Şöyle kopya, e, kopyalayacağım. Şöyle kopyala, aşağı doğru yapıştırdık. Ve bu kısma da e, deneme iki diyorum. Deneme iki. Bu değişmesin, aynı dursun. Bu anda bu sayıda iki yapıyorum. Yani buradaki ikinci sekmeni aktarıyorum. Şimdi kaydedip hatta şunu şöyle yapayım. Bunu elli en son, ben bunu elli yetmiş yapayım direkt. O yedi yüz yaptık. Şu yetmiş yaptık ki anlaşılsın değiştiği. Deneme bir, yani deneme, hop deneme iki. Göz bir. Bak dikkat edin, yerleri de değişiyor. Göz bir yerleri değişiveriyor. Oraya bir tane daha buton oluşturabiliriz mesela. Buna bir tane daha kopyala. Şöyle direkt yapıştır diyerek e, buradaki sadece ismini değiştirirsek deneme üç diyelim mesela. Konumu da doksan yaparsak işlem gerçekleşecektir. Bakalım bir daha. iki geçtik. Böyle bir iki tane buton var. Burada tek bir tane buton var. Eğer ben bunu daha da sayısı arttıracaksam şu şeyde arttıracağım. Yani ben şuradaki ekle bölümü nasıl yaptıysam buraya yine S nokta, yani sekmene ekle diyorum. Parantez ve tırnak içinde ismine giriyorum. Mesela burası bölüm üç. Basıp diyelim ki bölüm üç. Bölüm, bölüm iki, bölüm üç. Nokta bir. Bölüm üçü de aynı şeyde şuradan kopyalayıp aşağı doğru şuraya bölüm üç diyerek, yani üçüncü sekmene. Aslında şu, şu şeyler çalışmıyor. Yani mesela ben burayı bir yaptım, iki yaptım, üç. Aslında bunların hiçbir şey yok, alakası yok. Çünkü bunlar birinci sırası. Çünkü mesela yani bu bir, bu üç, bu da ikinci sırasında. Ya ben bunu ismini değiştirsem bile, yani şu ikiyi yazmasam bile bunlar sadece üstten, yani en üstten aşağı doğru sıralanıyor. Birinci, ikinci, üçüncü. Ben de işte buradan birinci sayfa, ikinci sayfa, üçüncü sayfa, üçüncü sayfa diye bildiriyorum.
Şimdi hep bu şekilde yapmış olduk. Bu deneme dört diyelim buna. Buna doksandan on diyelim. Ama ne elli diyelim. Kaydet ya da şöyle otuz diyelim. Kaydet. Bir işte bir daha bakarsam eğer üç tane e, sekmenimiz içinde ayrı ayrı butonlar bulunuyor. Bölüm ikide iki tane buton var.